Peki bu buz köfte bayağı değişik malzemeler görüyorum.
Evet.
Kayısısı var.
Söğürmemiz var.
Evet.
300 gram etimiz var toplam. Bunun 200 gramı dana yumurtadan. Geri kalan 100 gram kısmı da kuzu kaburga.
Peki nasıl yapıyorsun?
Sinirsiz.
Bir anlat bakalım.
Küçük küçük bunları basıyoruz. Tükürük köfte şeklinde.
Yani içine hiçbir şey koymadan mı?
Bu zaten hazır hali. Tuzu var içerisinde. Sadece tuz var.
Baharat yok.
Bir de kırmızı doğuya has bizim kırmızı biberlerimiz var.
Evet, evet.
Evet, onlardan var. Başka bir şey yok.
Yok, bunu yoğurdun.
Bunu yoğurduk. Zırhladıktan sonra tuzla yoğurduk. Bu hale geldi.
Bunu basıp küçük küçük köfteler.
Bastıktan sonra evet ben şimdi tavada yapacağım. Ondan sonra söğürmemiz var. Söğürmemizi anlatayım isterseniz.
Tabii.
Söğürmemiz patlıcan. Bostan patlıcandan da olur. Normal düz patlıcandan da olur. Tuz, sarımsak ve zeytinyağı var içerisinde.
Hı hı.
İşte söğürmemizi tavada ısıtacağız. Bu hazır hali zaten. O da yine közde yapıldıktan sonra doğranıyor. İşte tuzlu zeytinyağı, sarımsağı ilave edilip altına konacak.
Evet.
Bütün malzemeyi dizdikten sonra sosumuzu ayrı yapıyoruz. Kremalı sosumuzu üzerine veriyoruz. Artık tabağı dekorlandırıp misafirlerimize sunuyoruz.
Yani bunu tavada sosla birlikte pişiriyor musun?
Tabii bunların tavada tereyağıyla sotelendikten sonra zaten kendi aromasını veriyor.
Kavuruyorsun.
Bir gevrek hal alıyor.
Hı hı.